Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dokuzuncu sınıflar matematik dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Bomba gibi sorular hazırladık dostlar hepinize. İnanılmaz derecede güzel sorular var. Arkadaşlar şimdiden sınavlarda yüz almanız dileğiyle, temennisiyle sorularıma başlamak istiyorum. Haydi hazırsanız başlayalım sorularımıza. Arkadaşlar birinci sorumuz bir denklem sorusu. Verilen bir eşitlik var. Demiş ki bu eşitliği her A, B reel sayısı için sağlanıyormuş. Arkadaşlar böyle sorularda ne yapmamız lazım? Demek ki X, e, A ve B'nin önündeki şu katsayılar var ya arkadaşlar. Bunların sıfır olması lazım ki A ve B yerine ne yazarsan yaz bu toplam sonucu sıfır yapıyor anlamına geliyor. Doğal olarak bizim yapacağımız iş x eksi üç y artı bir eşittir sıfır. Sonra da iki x eksi üç y artı ikiyi sıfıra eşitlemek. Arkadaşlar buradan gelen denklemlere şöyle bir bakalım. Bize ne sormuş? X'i sormuş. O zaman y'lerden kurtulmamız lazım. Nasıl yapacağız? İki bilinmeyen denklem çözer gibi düşünüp eksi üç y'leri halletmemiz lazım. O zaman bunlardan bir tanesini eksi bir ile çarpalım ki bu artı üç y'ye dönsün. Dağıttığımızı düşünürsek burası artı üç y olur. Eksi üç y ile taraf tarafa topladığımız için sadeleşirler. Burası eksi x. Artı iki x de buradan ne gelir? Artı bir x gelir. Burası eksi bire dönmüştü. Artı iki de burada var. iki eksi birden de artı bir yapar. Öbür taraf sıfır. biri bu tarafa attığımda x eşittir eksi bir bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz bu şekildeydi. Gelelim ikinci sorumuza. Arkadaşlar ikinci sorumuzda diyor ki bir mutlak değer eşitsizliği var. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir olay var. Nedir o? Mutlak değerli ifade aşağıda. Bak bunu düzenlemek biraz zor. Yapacağınız işlem çok basit. Arkadaşlar her iki tarafı da takla attırın. Yani eşitliğin sol tarafını şöyle bir takla attırın. Pay ve paydayı yer değiştirmek. Sağ tarafı da takla attırın. E zaten bunun altında bir olduğu için bir şey değişmeyecek. Ama çok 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 önemli bir olay var. Nedir o? Şöyle bir eşitsizlikleri hatırlayalım. A küçüktür B iken eğer ki bunlar aynı işaretli ise artı artı eksi eksi şeklinde ben bunları takla attırırsam eşitsizlik yön değiştirir. Bak bunu unutma. E şimdi birden büyük diyor burası. E birden büyükse burası zaten pozitif değil midir? Evet. E burası pozitif, burası pozitif, aynı işaretli. Takla attırırsam ne olur? X eksi üçün mutlak değeri eksi bir ifadesi yukarıya gelir. sekiz aşağı gelir. Bu ne oldu? Yön değiştirdi. bir bölü bir zaten yön değiştirse de bir şey değişmez. Tamam. Her tarafı sekiz ile çarp. sekiz ile çarptığın zaman ne olur? Sanki içler dışlar yapıyormuşsun gibi düşün. X eksi üçün mutlak değeri eksi bir küçük eşit sekiz oldu. Güzel.
Bundan sonra ne yaptım? Eksi biri bu tarafa attım. X eksi üçün mutlak değeri küçük eşit dokuz yaptı. Ha, şimdi başka ne geldi kural olarak? Mutlak değerli bir ifade. Mutlak değerli bir ifade. Herhangi bir pozitif sayıdan küçük olduğu zaman yapacağın işlem eksi dokuz ile artı dokuz arasına bu mutlak değerin içini yazmak. Buna iyi dikkat et. Daha sonra eksi üçü her iki tarafa artı üç olarak atıyorsun. Buraya artı üç gelirse ne yapar? Eksi altı yapar. Sonra artı üç olarak bu tarafa atarsan da on iki yapar. E ne buldun? X'lerin değer aralığını buldun. Şimdi benden ne istiyor? Kaç tane x tam sayısı vardır diye soruyor. E bu aralıkta kaç tane x tam sayısı vardır sorusunun cevabı son terimden ilk terimi çıkarmak. Yani on ikiden eksi altıyı çıkar. Aman ha dikkat. Çıkarma yapınca öndeki eksi bunu artı yapacak. Sonra da artış miktarına böl. E bunlar birer birer artıyor. Bire bölmeme gerek yok. Sonra da bir ekle. Bir eklemenin mantığı da ikisi eşitlik olduğundan dolayı bir ekliyorsun. Bunu da unutma. E hocam ikisinde de eşitlik olmazsa ne olacak? O zaman da bir çıkaracaksın. E birinde olur birinde olmazsa o zaman hiçbir şey ekleyip çıkarma. Sen de burayı çıkar, olayı bitir. on iki eksi eksi altıdan on iki artı altı, on sekiz, bir daha on dokuz tane tam sayı varmış. Şimdi yalnız şuna dikkat et. Paydayı sıfır yapan bir ifade var mı? Var. Hemen bunu atlama. Bu tip ifadelerde ne yapacaksın? Bak x eksi üçün mutlak değeri eksi bir eşittir sıfır yapan x değerleri eğer bu aralıkta varsa onları çıkarman lazım. Hemen bunu atlama. Şimdi eksi biri bu tarafa atalım. X eksi üçün mutlak değeri eşittir bir geldi mi? Geldi. Tamam, bu ifade pozitif bir sayıya eşitse ikiye ayrılmaz mı? X eksi üç bire eşit. X eksi üç de eksi bire eşit dedik. Güzel. Buradan ne geldi? X dört geldi. Buradan ne geldi? iki geldi. Şimdi dört ve iki bu aralıkta var mı sevgili dostum? Var. Ha, o zaman ne yapacaksın? Demek ki dört ile ikiyi alamazsın. Niye alamazsın? Çünkü bunun paydası sıfır yapar. Paydasını sıfır yaptığın zaman tanımsız yaparsın. Bak buraya dikkat et. Kuyu bir soru. Kuyuya düşme. Ha, o zaman on dokuz değil cevap. Nedir? iki tane daha var. on dokuzdan ikiyi çıkardığın zaman on yedi tane tam sayı var. on dokuz değil cevap. Sakın atlama. Evet. Geldik diğer sorumuza. Arkadaşlar üslü ifadelerle alakalı denklemlere dikkat. Bak bu soru hoş bir soru. Yalnız bu soruda şunu bilmen lazım. Nedir o hocam? Bak şimdi. Buraya A diyelim. A üzeri x eşittir B. Burada da A üzeri Y, hatta bunun üstünü C yapalım. Burada da B üzeri K diyelim. Eğer ki iki üslü ifade alt alta geldiğinde tabanlar aynı olacak şekilde ayarlanmışsa, bu tarafta da ayarlanmışsa, o zaman sen buradan bunların üstlerinin oranlarını birbirine eşitleyebilirsin demektir. Böyle bir özelliğimiz var üslü ifadelerde. Ama şu tabanlar bu tabanlar aynı olmak zorunda. Bakın arkadaşlar şuraya. Yapacağın işlem şu. üç üzeri x eşittir beş üzeri bir. Buna bir diyelim artık. dokuzu ne yapalım? üç üzeri iki yazalım. O da üç üzeri iki y olur.
yüz yirmi beş de beşin üçüncü kuvveti. E tabanlar aynı mı? Evet. Burada aynı mı? Evet. Ne yapacağım? Çok basit. Üstleri alıp oranlayacaksın. X bölü iki y eşittir bir bölü üç. Şu iki ile bu biri içler dışlar yaptığında x bölü y eşittir iki bölü üç bulursun. Ha, buradan devam. X artı y bölü x eksi y'yi de artık x'in yerine iki, y'nin yerine üç yazarak bu oranı bulabilirsin. ikiye üç, ikiye üç yazdım. beş bölü eksi bir ne yaptı? Eksi beş yaptı. Soru mükemmel. Sen de dikkatli çözüyorsun. Öğrendiğine göre bir dahaya böyle bir soruyu mükemmel şekilde çözersin. Geldik dördüncü sorumuza. Biraz susadık değil mi? Bir su içelim. Tabii çok konuşunca böyle video başında insan birazcık susuyor. Evet arkadaşlar, dördüncü soru köklü sayıların bir reel sayı belirtmesiyle alakalı bir soru. Şuna dikkat. Bak x eksi yedi, yedi eksi x. Bu ifadeler atıyorum x'in yerine bir yazamazsın. bir yazarsan burası negatif gelir. Kökün derecesi çift olduğu müddetçe içi negatif olmaz. Bunu bir tarafa yaz. E doğal olarak ne yapacağım hocam? Çok basit. X eksi yedi ve yedi eksi x varsa sen bunları sıfırlamak için ikisinde de ancak x yerine yedi yazabilirsin dostum. Bak yedi eksi yedi sıfır. Buradan sıfır gelir. Buradan sıfır gelir. Yani sen buraya büyük bir değer bile yazsan burası küçüleceğinden dolayı o zaman burası negatif yapar. Burası tanımsız yapar. Sen bunu sadece x yerine yedi yazarak bulabilirsin. O zaman x eşittir yedi için diyelim. Bunlar zaten sıfır oldu. Buraya da yedi yazdım. iki çarpı yedi on dört artı birden on beş. Neye eşit? A'ya. Tamam, gelelim şimdi bizden istenene. E şimdi A on beş olduğuna göre buralara on beşimizi yazalım. Kök içinde on altı ve kök içinde dokuz. Cevap, ha zaten bunun cevabı kolay canım. Buradan dört, buradan üç gelir. Hocam ben bunu biliyorum. Aferin sana. Harikasın. Evet, sorumuz bu şekilde dostum. Geldik beşinci sorumuza. Evet, beşinci sorumuzda da gene köklü sayılarla alakalı önemli bir özelliğimiz var. Nedir o? Şimdi bak şurada bir hatırlatalım. İki tane karekök iç içe toplanmalı ya da çıkarılmalı olabilir. İç içe şu şekilde verildiğinde ve içerideki köklü ifadenin önünde iki çarpanı olmak zorunda. Bunu yaptıktan sonra neydi? Çarpımlar B'yi, toplamlar A'yı veren iki tane sayı. Yani X ve Y şeklinde çarpımları bunu verecek. X artı Y şeklinde toplamları bunu verecek. Eğer bunu bulabildiysen ilk önce büyük olanı sonra küçük olanı yazıp buradaki işareti araya koyuyorsun. İkisini de köklü şeklinde yazdığında olay bitiyor. Bak şuraya iyi dikkat et şimdi. Çarpımları beş yapan beş ve bir var. Bu beş ile birin toplamını altı yaptığını görüyor musun? Güzel. O zaman buranın cevabı neymiş?
İlk önce büyük kök içinde, sonra küçük kök içinde. E, kök bir nedir? bir. E tamam, onu yazmasan da olur. Sadece bir yazsan da olur. Arada artı olduğu için artıyı koydum. Yani benim sorum şuymuş bak. Kök beş eksi bir ve iki bölü kök beş artı bir. Şimdi güzel kardeşim, burada ne yapacağız? Payda eşitlemesi yapacağız ya da eşlenikleriyle çarpacağız. İkisi de aynı hesaba gelecek bu soru için. O zaman biz şu şekilde eşlenikleriyle bir çarpalım. iki ile bunu çarparken ilk önce dağıtmayın arkadaşlar. Dağıtmadan şu şekilde yazın. O sadeleşme imkanı olabilir belki. Kontrol ettikten sonra, tamam mı? Kontrol ettikten sonra dağıtın. Kök beş ile kök beşin çarpımı beş, bir ile birin çarpımı bir, kök beş, beş geldi. beş eksi birden dört. Payda dört. Artı burada da kök beş eksi bir geliyor. Aşağıda yine dört gelecek. Buradaki iki ile dörtler sadeleşip buralarda iki gelecek. Biraz önceki açmayın dediğim durum bu. O zaman kök beş artı bir yukarıda. Arada artı var. Burada kök beş eksi bir var. Aşağıda da payda da iki var. Şuna aman dikkat edin. Arada artı gelince sıkıntı olmaz ama eksi gelirse problem yaşarsınız. Eksiyi buradaki kök beş eksi bire dağıtman gerekir. Bunu unutma sakın. Bundan sonra artık sadeleştirmeleri yaptım. iki kök beş. Aşağıda da iki var. Sadeleştirdin. Kök beş elde etmiş olduk arkadaşım. Gelelim altıncı sorumuza. Şimdi altıncı sorumuzda bir orantı sorusu. A ve B sayıları üç ile dört ile doğru orantılı, C sayısı ise yedi ile ters orantılı. Bak bir doğru demiş, başkasıyla ters demiş. Şimdi doğru orantı dediğinde ne yapıyorduk? Bölü olarak yazıyorduk. Eşittir B de dört ile doğru. B bölü dört. Ters orantıları çarpı olarak yazıyordum. yedi çarpı C. Şimdi ters orantı mantığında biraz sıkıntı olur. Bak şimdi şurayı iyi dinle. Eğer ters orantı olayı varsa bu ters orantılı yani çarpan şeklinde pay kısmındaki ifadelerin ekokunu al ki burada bir tane var yedi ve bulduğum bu ekoka her tarafı böl ki bu ters orantı doğru orantıya dönsün. Ne demek istedik? Mesela dört B eşittir yedi C gibi bir şey olsaydı sen bunları doğru orantıya dönüştürmek için şu dört ile yedinin ekoku nedir? yirmi sekiz. Her tarafı yirmi sekize böl. Şu şekilde. dört ile yirmi sekiz gitti. B bölü yedi geldi. Burada bunlar gitti. C bölü dört geldi. Anladın mı? Ters orantıyla işlem yapmak zordur. Bunları doğru orantıya çevir sonra yap. Antiparantez bunu da belirttik. E burada bir tane var hocam. E tamam güzelim. Sen de bunu ne yapacaksın? yediye böleceksin. Her tarafı yediye böl. Bak eşitliklerin hepsinin altını yediye böl. O zaman yediye bölersen burası ne olur? Çarpı yedi geliyor anlamındadır. Burası da çarpı yedi. Bunun da altını çarpı yedi yaptım. Şunlar gitti. Ne geldi? A bölü yirmi bir, B bölü yirmi sekiz, C bölü bir geldi. Bak önündeki katsayıdan kurtuldun. Artık doğru orantıya döndü. Şimdi sen buna bir K de. A değeri yirmi bir K'ya eşit. B yirmi sekiz K'ya eşit. C de bir K'ya eşit. Ne istiyor benden? Bunu istiyor. A'nın, B'nin, C'nin yerine buradaki değerleri yaz.
A çarpı iki diyor. Bunu iki ile çarparsan ne gelir? kırk iki K gelir. B yirmi sekiz K idi. Onu da yazdım. Eksi C de bir K idi. Onu da yazdım. yüz otuz sekize eşit. kırk iki, yirmi sekiz, yetmiş yapar. bir çıkardığımda altmış dokuz K yüz otuz sekiz ise K ne yapar? iki yapar. E, K'yı bulduğum zaman tamam, B'yi soruyordu. Şu ifade yirmi sekiz K değil mi? Evet. E şimdi B eşittir yirmi sekiz çarpı K'yı da iki bulduğuna göre bunları çarptığım zaman elli altı bulmuş olursun. İşte bu kadar kolay arkadaşım. Bu kadar kolay. Olayı bilirsen çıt çıt bu kadar. Çıt çıt ne ya? Tık tık bari diyelim. Değil mi? Her neyse bir şey demeyelim. Yedinci soruya geçtik. Şimdi bir adam parasının bir bölü dördü ile bir şeyler almış. Aynı kişi parasının bir bölü üçü ile de başka bir şeyler daha alabiliyormuş. Neyse. Bir kitap, bir gömlek, bir pantolon alırsa parasının kaçta kaçını veriyor. Şimdi ben burada bu adamın parasına parasını on iki x olarak alalım. Niye on iki x hocam? bir bölü dördün paydası ve bir bölü üçün paydasının katları. üç kere dört on iki olarak yuvarlak hesap güzelce çıksın diye aldım. Tamam. Ne yapacağım şimdi? bir bölü dördü on iki x'in bir bölü dördü ne yapar? üç x yapar. üç x de ne yapmış? Bir tane kitap almış. Artı üç tane gömlek almış. dört tane de pantolon almış. E sonra bir bölü üç ile bir bölü üçü nedir? dört x'tir. Bununla da ne alabiliyormuş? altı tane kitap artı dört tane gömlek artı üç de pantolon alıyor biliyormuş. Güzel. Benden ne istiyor? Bak şuraya dikkat. Bir kitap, bir gömlek, bir pantolon. Yani ben bunlardan birer tane. Bak şimdi bunlara. Taraf tarafa topladığında ne geliyor? yedi K, yedi G, yedi P. Hepsinden yedişer tane var bak. O zaman yedi parantezinde K, G, P. Şöyle yazdık. Bu taraf ne yaptı? yedi x yaptı. E şimdi yedileri sadeleştirelim. X neymiş? Bir tane K kitap, bir tane gömlek, bir tane pantolon fiyatı X'miş. E bana ne demiş? Bu kadar alırsa parasının kaçta kaçını verir. E zaten bu adamın parası on iki x değil miydi? E bir x'ini verirsen kaçta kaçını verirsin? on ikide birini veririm diyebilirsin. Bu kadar. Evet, geldik sekizinci sorumuza. Bir tane yaş problemi arkadaşlar sorumuz. Hemen şuraya yazalım. Aysu var. Dedesi var. Neymiş bunlar? Aysu'nun dedesinin üç yıl sonra yaşı Aysu'nun bir yıl önceki yaşının altı katına eşit. Hadi biz bunlara x, y diyelim bakalım. Ne yapacağız? Aysu'nun bir yıl önceki yaşının altı katına eşit diyor. Aysu'nun bir yıl önceki yaşı nedir arkadaşım? X eksi bir. Bunun altı katına eşitmiş. Ne o? Dedesinin üç yıl sonraki yaşı. E dedenin şimdiki yaşı y. üç yıl sonra da y artı üç olmaz mı? Oldu. Tamam. Bundan sonra ne yapacağım? Bundan sonra bu ifadelerde dikkat edersen şurada bir olay daha var. Toplamları şimdiki yaşlarının altmış sekiz demiş. E şimdi biz burada bir denklem elde edelim hadi. altı x eksi altı eşittir y artı üç diyelim.
Y'yi bu tarafa alalım. altı x eksi y eşittir. Eksi altıyı da bu tarafa alalım. dokuz. E şimdi bunun altına da şu bilgiyi bir kullanalım. Bak ikisinin şimdiki yaşları toplamı altmış sekiz diyor. E şimdi şu iki denkleme bir bak bakalım. Biz ne istiyoruz? Aysu'yu. Aysu ne? X. E, e zaten şurada taraf tarafa toplasam y'ler gidiyor. Buradan ne geliyor? yedi x geliyor. Burayı da toplarsam altmış sekiz, dokuz daha ne yapar? yetmiş yedi yapar. Her tarafı yediye böldüğünde on bir bulmuş olursun işte. Olay bu. Evet. Ufak bir mola daha verelim. Oh. Su hayattır ya. Boşuna dememişler. Evet. X eşittir on bir. Bulduk. Aysu'nun şimdiki yaşı. Evet. Geçiyoruz diğer sorumuza. Dokuzuncu sorumuz. Bir yüzde problem sorusu. Ali'nin maaşı Burak'ın maaşının, o zaman şuraya bir Ali ve Burak yazalım. Tamam. Ne demiş? Ali'nin maaşı Burak'ın maaşının yüzde yirmi fazlasına eşittir. Hmm. O zaman biz Burak'ın maaşına yüz x desek Ali'nin maaşı onun yüzde yirmi fazlası yüz yirmi x olur. Güzel. Ali Burak'ın maaşını hesaplarken kendi maaşından yüzde yirmi eksilterek, bak Ali yüzde yirmi eksiltecek. Yani yüz yirmi x'ten yüzde yirmi azaltırsan sanki bu paranın yüzde seksenini alırmışsın gibi olur. Tamam. Eksilterek Burak'ın maaşını yetmiş iki lira daha az hesaplamış. Ha, Burak'ın maaşı yüzdü ya. Bunu yetmiş iki lira daha az hesaplamış. Yani bu ifade buna eşitmiş. E şimdi bunları bir sadeleştirelim. Şurada bir sıfır, bir sıfır bunları götürdü. Ne geldi? doksan altı x geldi. Öbür tarafta ne var? yüz x eksi yetmiş iki var. Bunu bu tarafa aldım. Eksi dört x eşittir eksi yetmiş iki yaptı. Her tarafı eksi dörde böldün. Ne yaptı? Burada kaldı iki kere dokuz on sekiz. Tamam, x'i buldun. Ben ne istiyorum? Burak'ın aldığı maaşı istiyorum. E, Burak yüz x'ti. X'in yerine de on sekiz yazarsan Burak'ın maaşı bin sekiz yüz T L olmuş olur. Evet, durum bu. Geldik şimdi son sorumuza. onuncu sorumuzdayız. Güzel bir hareket problemi sorusu. Yandaki karede D C üç D E bir. Şimdi D C üç D E bir. O zaman şurası bir K. Buraya da iki K kalır. Hepsi üç olduğu için. Şuralara da üç K yazalım. Çünkü bunlar kareydi değil mi? Sonra ne diyor? Diyor ki E noktasından şekildeki oklar yönünde hareket eden iki araç ilk defa A noktasında karşılaşıyor. Ha, biri böyle geliyor, biri de bu taraftan geliyor. A noktasında karşılaşıyorlar. Güzel. Ve bunların hızlarının toplamını vermiş. Hızlı olan aracın hızı ne kadardır diye sormuş. Arkadaşlar şöyle bir notumuzu alalım.
Şimdi gidilen süreler eşitse, süreler eşitse hızlarının oranı eşittir yolların oranı. Nokta. Bunu uygulama yapalım şimdi. Sürelerim eşit mi? Eşit. Çünkü buradan çıkıp A noktasına her ikisi de aynı anda varıyor. O zaman hızları ne? Buna V bir, şöyle yapalım. Buna da V iki diyelim. V bir bölü V iki hızların oranı eşittir gittikleri yol. Burası nedir? dört K. Onu buraya yazalım. iki artı üç artı üçten de sekiz K. E şunlar sadeleşti. dört ile sekiz gitti. Ne geldi? bir bölü iki. Ne demek bu? Bu şu demek. Yavaş olanın hızı bir iken hızlı olan iki kat. O zaman bir kat, hatta bir V, iki V diyelim biz bunlara artık. bir V, iki V. Bana diyordu ki bunlar zıt yönlere gittikleri zaman hızlarının toplamı yüz sekiz oluyormuş. O zaman hızlarının toplamı bir V artı iki V dersem yüz sekize eşitse buradan üç V eşittir yüz sekiz, bir V eşittir otuz altı. Ben ne istiyorum? Hızlı olanı istiyordum. E, hızlı olan iki V idi. O zaman iki çarpı otuz altı, bunun başına da şöyle hızlı diyelim. Aman ha, siz hızlı olmayın. iki çarpı otuz altı yetmiş iki yapar. Gerçi yetmiş iki kilometre bölü saat de o kadar hızlı değildir ama tabii şehir içinde farklı bir olay. Her neyse, trafik kurallarına girmeyelim şimdi. Bu şekilde bulmuş olduk. yetmiş iki kilometre bölü saat bizim hızımız dostlar. Evet, yazılımızın sonuna geldik. Evet, burada da bir not vermişiz arkadaşlar. Diyor ki, diyoruz ki hepiniz yüksek notlar alması dileğimizle Pandematik kanalından böyle bir dileğimiz var. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz lütfen şöyle güzel bir like atmayı unutmayınız. Abone de olursanız çok sevindirirsiniz bizleri. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.